Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan e, önce bir tane daha video çekmiştim ama o ziyan oldu. Ben yükleyemedim. Bir tane galiba virüs falan girdi. Onu bilmiyorum. E, onu yükleyemedim. Size video yükleme şeyim vardı. Yani video yüklemek istedim. O yüzden video yükledim. Aslında My Restaurant'a bir tane video yük, tam yüklüyorum. Virüs giriyor. Şimdi bu e, oyunun adı Counter Blox. Counter Blox çekiyoruz. Şimdi başlayalım. Evet. Counter Blox yani amaç e, birbirlerimizi öldürmek. Böyle terörist ve counter terörist var. Aa, yenildim arkadaşlar. Ben kolsuz olduğum için ben yenildim. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da hiç hiç unutmayın. Hele şu zili çaldırın ya. Çaldırın da bir, bir kapı çalsın. Lütfen. Yine şakamla e, ünlü oluyorum. Arkadaşlar e, orucunuz kabul olsun. Oruç tutuyorsunuz, orucunuz kabul olsun. Oy aga, tek atıyorum. Arkadaşlar sence alır mıyım? Videoyu durdurun, hemen yorumlara yazın. Kanka e, şey alamayanlar çok iyi dedi. Ben kolsuz olduğum için böyle oynuyorum. Ama şimdi pro oynayacağım. Bakın. Arkadaşlar yine videoyu durdurun, alacak mıyım, alamayacak mıyım hemen yazın yorumlara. Aa, değmedi. Değmedi. Neredesin? Senin değdi mi, değdi mi? Değdi. Lan? İzlerim videodan. Arkadaşlar ben neden bu kadar kolsuzum ya? Ben neden bu kadar kolsuzum? Ha, şimdi bittin ama tamam, şimdi gittin. Lan. Ne alakası var?
Aga hadi çık. Kafandan tek yedireceğim. Kanka bu maçtan sonra no scope yapalım, tamam mı? No scope. Lan neredesin? Aga oradan geleceğini tahmin ettim. Tamam hadi no scope şimdi. Kanka ben A W P alamıyorum. Ben scout alabiliyorum. Hadi no scope. Arkadaşlar no scope'da ben proyum. Ama bazen de yeniliyorum. Aynen kanka videodan izle bak. Videodan izle. Oha! Bakalım videodan izleriz aga. Videodan izleyeceğiz. İnşallah yüklenir. İnşallah. Ay. Aa. Yoktur. Yoktu. Videodan izlersin. Tamam dur video aç dur. Tamam ben de videodan izlerim. Ben de açtım da vurmadım. No scope'da proyum dedim arkadaşlar. Aa mermim bitti. Dıt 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 dıt. Lan! Aga A W P almışsın ama. Aynen kanka hadi gel. Lan! Aga dürbün açmadın mı? Dürbün açtın mı? Aga ben nasıl yedi sıfırım arkadaşlar ya? Bu videoyu yayınlamasam mı acaba? Kanka ben de zaten şey alamıyorum. A W P falan alamıyorum. Oy! <laughs> Oy! Doğru.
Yani evet. Ya kesin arkamdan gelecek ya aga. Yok ya. Burada mısın? Değilsin, o zaman buradasın. Sustum. Yok. Kanka benim de A W P'm yetmiyor zaten, A W P yaparım. Aga bu adam nerede ya? Enes kanka neredesin? Ben pusmuyorum yalnız. Tamam. Duyuyorum. Duymuyorum. No scope var da, no scope. Aa mermi bitiyor. Lan A W P aldın ama ya şimdi. Haksızlık. Oh! Oh be! Ok. Aga şimdi benim A W P param yer var, al. Ben aldım. Tamam. Tamam tamam. Ben daha şanslıyım normalde. Değdi mi? O değdi. Aha. Gösteriyorum da şu an. Ha sen arka taraftan geliyorsun, tamam. Çözdüm.
Lan ne oluyor? Bug'a girdim. Aga bug'a girmişti, videodan izle. Arkadaşlar son ha böyle videodan izlersin. Aynen. Neyse arkadaşlar. Kanka benim e, sınırım on beş dakika yani ben öyle şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Hadi bay bay. O... Ha? Tamam. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Ee, Allah'a emanet. Hadi bay bay.